Merhaba, Congar Hukuk Limited şirketi olarak yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Büyük bir ticari gemi bir limana yaklaştığında yolculuğu henüz bitmiş değildir. Varış, yanaşma, kargo elleçlemenin son, kritik aşamaları bir dizi özel hizmeti içerir. Güvenlik, verimlilik, yerel düzenlemelere uyum için hayati öneme sahiptir. Ancak bunlar ücretsiz değildir. Yolculukta yer alan taraflarca hesaba katılması gereken önemli operasyonel maliyetler yaratırlar. Bu bağlamdaki başlıca giderler, kılavuzluk, römorkör, terminal ücretleridir. Bu maliyetlerin ne anlama geldiğini anlamak, denizcilik endüstrisinin karmaşık finansal ortamında gezinmenin ilk adımıdır. Her biri, bir gemiyi güvenli bir şekilde rıhtımına getirmek ve ticari amacına hazırlamak için kritik olan ayrı bir hizmeti temsil eder. Kılavuzluk, yerel bir deniz kılavuzunun hizmeti için ödenen ücreti ifade eder. Bir kılavuz, su derinlikleri, akıntılar, potansiyel tehlikeler gibi belirli bir limanın veya su yolunun benzersiz özelliklerini derinlemesine bilen uzman bir denizcidir. Kılavuzluk hizmetlerine duyulan ihtiyaç, denizcilik güvenliğinde evrensel bir ilkeden kaynaklanır. Yerel bilgi çok önemlidir. Bir gemi kaptanı dünyanın her okyanusunda seyir yapmış olabilir. Ancak her limanın kendine özgü çevresel koşulları hakkında derinlemesine bilgiye sahip olması mümkün değildir. Limanlar değişen kum bankaları, güçlü gelgit akıntıları, yoğun gemi trafiği, gizli sualtı engelleri ile dinamik ve genellikle tehlikeli ortamlardır. Yerel bir kılavuz, bu belirli sularda seyir konusunda yılların günlük deneyimini getirir. Köprüdeki varlıkları, liman otoriteleri tarafından karaya oturma, çarpışma ve liman, çevre ve geminin kendisi için felaket sonuçlar doğurabilecek çevresel felaketleri önlemek amacıyla zorunlu kılınan kritik bir risk azaltma önlemidir. Benzer şekilde, römorkörlerin römorkör hizmeti için kullanılması bir kolaylık meselesi değil, fiziksel bir zorunluluktur. Bir gökdeleni paralel park etmeye çalıştığınızı hayal edin. Bir gemi kaptanının yanaşırken karşılaştığı zorluğun boyutu budur. Devasa bir konteyner gemisi veya petrol tankeri, çok düşük hızlarda bile muazzam bir momentuma sahiptir. Kendi dümeni ve pervanesi, hasara neden olmadan bir iskeleye yanaşmak için gereken hassas, yanlamasına hareketler için etkisizdir. Römorkörler gerekli dış gücü ve hassas kontrolü sağlar. Geminin gövdesine çeşitli açılardan itebilirler. Devasa geminin rıhtımına nazikçe ve güvenli bir şekilde yanaşmasına olanak tanıyan dinamik bir frenleme ve yönlendirme sistemi görevi görürler. Terminal hizmetleri, deniz ve kara arasındaki temel bağlantıyı sağlayan küresel ticaretin bel kemiğidir. Bir gemi sadece bir taşıma aracıdır. Ekonomik değeri ancak kargosu verimli bir şekilde aktarıldığında gerçekleşir.
Liman terminalleri, tam da bu amaç için tasarlanmış, son derece uzmanlaşmış tesislerdir. Onlarca ton ağırlığındaki konteynerleri kaldırabilen devasa portal vinçlere, bu konteynerleri düzenlemek ve depolamak için geniş alanlara, deniz hukuku ve denizcilik sözleşmelerinin karmaşık dünyasında, kılavuzluk ücretlerini, römorkör ücretlerini, terminal ücretlerini yolculuğu düzenleyen özel anlaşma ile belirlenir. En yaygın sözleşme türü, charter partidir. Maliyetlerin dağılımı charter parti türüne bağlıdır. Sefer charteri, gemi sahibi gemiyi işletir. Yakıt, mürettebat ücretleri, liman ücretleri dahil tüm işletme maliyetlerini öder. Charterer sadece navlun öder, ton başı veya toplu ödeme. Tersine zaman charteri, roller değişir. Charterer gemiyi belirli süre için kiralar. Gemi sahibi hala gemiyi ve mürettebatı sağlar. Mürettebat maaşları ve gemi bakımı, gemi sahibinin sorumluluğundadır. Ancak charterer geminin ticari kontrolünü üstlenir. Hangi limanlara gidileceğine karar verirler. Hangi kargonun taşınacağına karar verirler. Sonuç olarak charterer yolculuk giderlerinden sorumludur. Yakıt maliyeti, kılavuzluk, römorkör terminal elleçleme ücretleri. Bareboat demiş, charterer neredeyse sahip gibi olur. Gerçek gemi sahibi sadece çıplak gemiyi sağlar. Mürettebat, yakıt, diğer erzak olmadan. Bölüm 4, Ödeme zaman çizelgesi. Ücretler ne zaman ödenir? Ödeme süreci genellikle liman acentesi tarafından yönetilir. Bu acente, charter partinin şartlarına bağlı olarak gemi sahibi veya charterer tarafından atanır. Limana varmadan çok önce, liman acentesi bir proforma dağıtım hesabı, PDA hazırlar. PDA, kılavuzluk, PDA, römorkör, liman ücretleri, diğer beklenen ücretler, PDA, temel olarak tahmini bir faturadır ve yaklaşan ziyaret için finansal bir anlık görüntü sağlar. Bu proforma fatura aynı zamanda fon talebi olarak hizmet eder. Sorumlu taraf, tahmini tutarı geminin varışından önce acentenin banka hesabına transfer etmek zorundadır. Liman otoriteleri, kılavuzluk dernekleri, römorkör şirketleri, bu kuruluşlar tanımadıkları yabancı kuruluşlara kredi vermez, ödemeyi yerel acenteye güvenirler. Bu nedenle acentenin elinde fon bulunması gerekir. Aksi halde ciddi gecikmeler olabilir. Liman otoritesi, fon yoksa geminin limana girişine veya yanaşmasına izin vermeyi reddedebilir. Gemi limandan ayrıldıktan sonra acentenin işi bitmez, gerçek faturaları toplar. Bu nihai faturalar temelinde acente bir nihai dağıtım hesabı, FDA hazırlar. FDA, PDA'daki tahmini rakamları kesin, nihai maliyetlerle değiştirir. Bu çok adımlı süreç. Tahmin, avans, hizmet, nihai muhasebe ve ödeme, limanlarda standart prosedürdür. Bölüm 5, Anlaşmazlıkları çözmek, uygulamadaki yaygın çatışmalar.
En sık görülen anlaşmazlık kaynaklarından biri, beklenmedik gecikmeler ve bunlardan kaynaklanan ek ücretlerdir. Örneğin bir gemi limanın belirlenmiş kılavuzluk istasyonuna kararlaştırılan zamanda varabilir. Ancak kılavuz yoğun trafik veya olumsuz hava koşulları nedeniyle gecikebilir. Gemi beklemek zorunda kalırsa yakıt tüketmeye ve operasyonel maliyetlere katlanmaya devam eder. Zaman çarteri kapsamında yakıtı ödeyen çarterer, bu bekleme süresinin ve ekstra maliyetin gemi sahibinin sorumluluğunda olması gerektiğini iddia edebilir. Gemi sahibi ise, liman sıkışıklığının çartererin katlanması gereken normal bir yolculuk riski olduğunu savunacaktır. Çözüm genellikle charter partinin gecikmeler ve güvenli bir limanın ne anlama geldiği konusundaki kesin ifadelerine bağlıdır. Yaygın bir başka çatışma alanı, yanaşma veya ayrılma için kullanılan römorkör sayısıdır. Bir limanın düzenlemeleri, belirli bir boyuttaki bir gemi için iki römorkör kullanımını zorunlu kılabilir. Ancak, hava koşulları özellikle kötüyse, kılavuz veya liman kaptanı, güvenlik için üçüncü bir römorkörün gerekli olduğuna karar verebilir. Römorkör ücretini ödeyen charterer, bu ekstra ücrete itiraz edebilir ve bunun gereksiz olduğunu ve standart iki römorkörün yeterli olması gerektiğini savunabilir. Gemi sahibi ve liman acentesi, kararın geminin güvenliği adına kılavuz tarafından verildiğini, bu kararın genellikle ticari değerlendirmelerin önüne geçtiğini karşı koyacaktır. Bu tür anlaşmazlıklar, denizcilik operasyonlarında maliyet etkinliği ile güvenlik arasındaki gerilimi gerçekten vurgulamaktadır. Terminal elleçleme ücretleri de anlaşmazlıklar için bir savaş alanı olabilir. Özellikle hasarlar veya verimlilikle ilgili olarak. Diyelim ki bir konteyner, boşaltma işlemi sırasında bir terminal vincinde hasar gördü. Kargo sahibi bir talepte bulunacak ve sorumluluk sorunu ortaya çıkacaktır. Bu anlaşmazlıkları çözmek, genellikle eksper raporları, fotoğraflı kanıtlar ve gemi, terminal ve çarterer arasındaki sözleşmelerin dikkatli bir şekilde incelenmesini gerektirir. Bölüm 6. Denizcilik jargonunu açıklamak. Basit bir sözlük. Bir geminin liman ziyaretinin finansal tarafını anlamak için temel teknik terimler faydalıdır. Charter Party, bir geminin kiralama sözleşmesidir. Kiralama sözleşmesi hangi maliyetlerden kimin sorumlu olduğunu belirler. Sefer charteri, zaman charteri, bareboat charteri. Charter party gemi sağlayan ile kullananın hak ve yükümlülüklerini tanımlar. Liman acentesi, geminin yerel temsilcisidir. Acenteler evrak işleri ve yetkililerle iletişimi yönetir. Kılavuzların koordinasyonu, römorkörlerin koordinasyonu. Acenteler finansmanı yönetir, ön ödeme toplar ve yerel faturaları öder. Acente lojistik ve finans açısından sahadaki güvenilir kişidir.
Dağıtım hesabı, liman ziyaretinin finansal özeti. PDA, proforma dağıtım hesabı, tahmini maliyet gemi gelmeden önce. FDA, nihai dağıtım hesabı, gerçek faturalarla gemi ayrıldıktan sonra. PDA vs FDA, tahminle gerçek arasındaki farkı anlamak kritiktir. Laytime, charterere verilen serbest süre. İzin verilen süre içinde tamamlanırsa ceza yok. Erken bitirirlerse dispatch ödülü kazanırlar. Süre aşılırsa demuraj cezası uygulanır. Bölüm 7, Sonuç. Denizcilik ödemelerinde yaygın tuzaklardan kaçınmak. Denizcilik ödemelerinde yaygın tuzaklardan kaçınmak. Kılavuzluk için karmaşık ödeme ağı, römorkör için karmaşık ödeme ağı, terminal hizmetleri için karmaşık ödeme ağı, denizcilik endüstrisinde sıkça sürtüşme kaynağıdır. En yaygın hatalardan biri, charter party anlaşmasındaki netlik eksikliğidir. Gecikmeler, ek hizmetler veya belirli liman ücretleri için sorumluluğa ilişkin belirsiz maddeler, uzun ve maliyetli yasal anlaşmazlıklara yol açabilir. Bunu önlemek için hem gemi sahipleri hem de chartererler, standartlaştırılmış, endüstri onaylı sözleşme formlarının kullanılmasında ısrar etmeli ve herhangi bir değişiklik veya ek maddenin mutlak hassasiyetle yazıldığından emin olmalıdır. Sözleşmeyi imzalamadan önce yasal incelemeye yapılan küçük bir yatırım, daha sonra büyük bir finansal baş ağrısını önleyebilir ve tüm tarafların yükümlülükleri hakkında baştan itibaren ortak bir anlayışa sahip olmasını sağlayabilir. Diğer önemli bir tuzak, liman acentesine zamanında fon sağlamamaktır. Bazı chartererler veya gemi sahipleri, proforma dağıtım hesabında istenen avans fonlarını göndermeyi geciktirebilir, paralarını daha uzun süre ellerinde tutmayı umarak. Bu tehlikeli bir stratejidir. Fonlar olmadan liman acentesi yerel kılavuzlara, römorkör şirketlerine ve terminallere ödeme garantisi veremez. Bu, liman otoritesinin geminin girişini reddetmesine neden olabilir ve milyonlarca dolarlık bir gemi ve kargosunu demirde mahsur bırakabilir. Ortaya çıkan demuraj maliyetleri ve ticari kayıplar, parayı elde tutmaktan elde edilen küçük faydadan çok daha fazla olacaktır. Bu da PDA'nın zamanında ödenmesini kritik bir en iyi uygulama haline getirir. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla video ve bilgilendirme için Congar Hukuk YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz.